Ne gülüyorsun lan? Bir şey diyeyim mi? Sen var ya çok nankör bir adam olmuşsun. Yani böyle mi olduk şimdi? Üçün beşin lafını mı yapıyor olduk? Yazıklar olsun ya. Hayırdır? Sana mı kaldık lan? Sen bizi tek mi sandın? Benim 2000 tane akrabam var ha. Benim 2000 tane akrabam var. Benim burada bir olayım olsun bir saatte buradalar lan. Lan! Sen benim kardeşimsin. Senin burada bir olayın olsa burayı cehenneme çevir. Ne arayacağım ya? Ben neyi arayacağım? Niye arayayım? Ne oldu? Mekana damsız girerken iyiydi kardeşindik. Beleş içki içerken kardeşindik. Şimdi böyle mi oldu? He? Sen zaten var ya bizi burada hiç istemedin. Fırsatını da buldun ya. Fırsatını. Fırsatını.
Ne fırsatı ya?
Sen biliyorsun fırsatını. Aman evladım hadi hadi. İşine gücüne bak ya.